Çok muhterem misafirlerimiz, değerli muhterem kardeşlerim, Allahu Teala Hazretlerinin selamı dünyada ahirette, ihsanı, ikramı üzerinize olsun. Onun seçkin kulu Muhammed-i Mustafa'sı Habibi Edibine sonsuz salatu selamlarımızı, tahiyyat ve ihtiramlarımızı arz ederim.
Cuma günü kim bana 80 defa salavat getirirse 80 yıllık günahı affolur buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi Cuma günü yapılacak işler birkaç iş var. Hadis-i şeriflerde bildirilmiş efendim. Onları da şimdiden hatırlatalım bahis açılmışken. Bir kere Cuma gusülü almak sevap. Kolay, zaten keyif için her gün yaptığımız bir şey. Sonra Sure-i Kehf'i okumak 10 günlük günahın affına sebep oluyor. 15. cüzde Kehf suresi Elhamdülillahillezi enzele ala abdil kitabe ve lem yec'allehu iveca. Onu da okursunuz efendim şeyden önce veya camiye erken gittiğiniz zaman. Cuma namazına erkeklerin erken gitmesi de sünnettir ve sevabı çoktur. Mümkün olduğu kadar erkenden gitmeye gayret etmek lazım. Efendim, Cuma günü kabir ziyareti sevaptır. Cuma günü sadaka vermek sevaptır. Cuma günü hasta ziyareti sevaptır. Cuma günü öteki ziyaretler sevaptır. Cuma namazından sonra da önce de olabilir. Tabi kabrini ziyaret edemediğiniz büyükleriniz için Yasin-i Şerif ve diğer şeyleri okuyabilirsiniz. Es-siyamu vel Kur'anu yeşfe'ani lil abdi yevmel kıyameti. Yekulu siyamu ey Rabbi inni mena'tu ta'ame ve şehavati bin nehari feşeffi'ni fihi. Ve yekulul Kur'anu Rabbi mena'tuhun nevme billeyli feşeffi'ni fihi feyüşeffe'ani. Beyhaki İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet etmiş bu hadis-i şerifi. Manasını söyleyeyim, açıklamasını yapayım. Sıyam, oruç. Sıyam ve Kur'an. Yani oruç tutmak gündüz ve Kur'an okumak gece. Yeşfe'ani, şefaat ederler. Şefaati inkar eden bir zümre türedi. Hadis-i şerifleri görüyorsunuz, ayet-i kerimeleri okuyorsunuz. Şefaat var. Menzellezi yeşfe'u indehu illa bi izni. İzin verdiği kimselerin şefaat edeceğini bildiriyor. Ayet-el Kürsi herkesin ezberindedir. Şefaati inkar eden insanlar çıktı. Yoktur böyle şey. Efendim şudur budur filan diye. Var. İşte bak Kur'an da oruç da şefaat edecek diye. Ayrıca bazı şeylerinde şefaat. Hocaların şefaati var. Alimlerin şefaati var. Efendim peygamberlerin şefaati var. Kur'an'ın şefaati var. Efendim orucun şefaati var. Oruç ve Kur'an Kula kıyamet gününde şefaat ederler, edecekler. Yekulus sıyam, oruç diyecek ki, ey Rabbi, ey benim Rabbim, İnni mena'tuhu ta'ama ve şehavati bin nehari feşeffi'ni fihi. Ben bu kulu gündüzleyin yemek yemekten ve şehvetine uygulamaktan men etmiştim. Sabretmişti, yemek yememişti. Meşru olan şehevatını da teskin etmişti, yapmamıştı. Bana müsaade et, ben buna şefaat edeyim diyecek oruç. Ve yekulul Kur'an, Kur'an'da diyecek ki Rabbi menatuhu nevme billeyli. Ya Rabbi geceliğin ben bu kulu uyku uyumaktan alıkoymuştum. Kur'an okuyordu. Tabi namaz kılarken okuyorlardı ummiyetle. Veya oturarak da, yani namaz dışında da okunabilir ama biraz şey gibi anlaşılıyor burada. Yani geceliğin hem namaz kılıp namazın içinde de uzun uzun Kur'an okumak anlaşılıyor daha ziyade. Ben bunun geceliğin uyku uyumasını men etmiştim, engellemiştim. Beni okuyacak, Kur'an-ı Kerim'i okuyacak diye uyumamıştı bu kul. Bana müsaade et de ben buna şefaat edeyim ya Rabbi diyecek Kur'an-ı Kerim'de. Feyyüşeffa'an, ve bu ikisine şefaat hakkı verilecek Allah tarafından. Hadi bakalım pekala ey oruç, sen bu kula şefaat et. Peki hadi bakalım ey Kur'an, sen bu kula şefaat et. Hadi oruç tuttuğu için onu bağışladım. Hadi Kur'an okuduğu için onu bağışladım durumuna gelmiş olacak. Demek ki gündüz oruç tutmak, gece kalkıp namaz kılmak, uzun uzun da ezberinde olan Kur'an-ı Kerimleri okumak veya namaz kılmayıp oturuyorsa bile efendim Kur'an-ı Kerim'i okumak böyle şefaate ermeye vesiledir. Şimdi bizim tabi kusurlarımız var, eksiklerimiz çok. Eksiklerimizden birisi de Kur'an-ı Kerim'le olan alakamızın azlığı. Yani seviyoruz Kur'an-ı Kerim'i, biliyoruz. Fakat öğrenmekte kusurluyuz, okumakta kusurluyuz, hatmetmekte kusurluyuz, manasını bilmekte kusurluyuz, manasını uygulamakta kusurluyuz. Halbuki bu Kur'an manasını uygulayalım diye indi. Yani evde kütüphanede dursun diye inmedi. Yani bu bir okunacak meraklı bir kitap değil ki. Bu uygulanacak bir Allah'ın emirlerini ihtiva eden kitap. Yani okuyacak, anlayacak ve uygulayacak. Ne demişse tatbik edecek. Sahabe-i kiram ve Evliyaullah Kur'an-ı Kerim'e 10 ayet okurlardı, ezberlerlerdi, uygularlardı manasını. 10 ayet daha tekrar okuyup ezberlerlerdi, uygularlardı. Böyle böyle her ayet-i kerimeyi okuyup ezberleyip uygulaya uygulaya hazmettiler Kur'an-ı Kerim'i. Şimdi bizde öyle bir şey yok. Bir kere Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuma sıfıra yakın Türkiye'de. Yani okuyor, hatim indiriyor indirenler ama manasını bilen kaç tane? Kaç kişi manasını anlayarak okuyor?
Kaç kişi Arapça biliyor? Onun için kendimiz de gayret edelim ama çocuklarımızı biraz Arapçayı iyi bilen, Kur'an-ı Kerim'i anlayabilen evlatlar olarak yetiştirelim. Yani bu ikinci bir dilde olabilir, başka meslekten olabilir çocuklar, doktor, mühendis vesaire olabilir ama Kur'an-ı Kerim vazgeçilmez bir bilgi. Hepimizin bilmesi gerekiyor. Yani matematikçi de bilecek, doktor da bilecek, mühendis de bilecek, edebiyatçı da, hukukçu da, iktisatçı da. Hepsi bilecek. Hepsi Kur'an-ı Kerim'den alacak feyzi. O bakımdan Kur'an-ı Kerim'e daha ciddi sarılalım, daha ciddi öğrenelim ve mutlaka Arapçayı öğrenip anlayalım Kur'an-ı Kerim'i. Anlayarak okuyalım. Manasını duya duya, sindire sindire okumaya kendimizi mutlaka o noktaya getirelim. İşte bu şekilde olduğu zaman, geceleri okunduğu zaman Kur'an-ı Kerim insana şefaat edecek. Tutulan oruçlar insana şefaat edecek ve şey yapmasına, sevap kazanmasına sebep olacak.
Allah bize mensubu olduğumuz dinin kadrini, kıymetini bilmeyi nasip etsin. Güzelliklerini görmeyi nasip etsin. Tam Müslüman olmayı nasip etsin. İnsanlığa Müslümanca en güzel hizmeti nasip etsin. İnsanlığa en faydalı insanlar olmayı nasip etsin. Rabbimizin huzuruna vazifesini yapmış, Allah'ın sevdiği, taltif eylediği, cennetiyle, cemaliyle müşerref eylediği bir kul olarak çıkmayı nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.